Evet gençler, bir videoda yine beraberiz. Zaman ölçüleriyle ilgili problemler yapacağız. Doğru yanlış şeklinde gördüğünüz gibi. Siz yapacağınız doğru yanlışa karar vermeden önce yapacağınız işlemi kesinlikle hani bir şekil çizebilirsiniz. Size yardımcı olacak her ne varsa bir şekilde bunu yapmanız gerekiyor. Yani sadece ben bunu işaretleyeyim ya da bunu işaretleyeyim yok. Anlaştık mı? Şimdi birincisinden başlıyorum. 1 saat 60 dakikadır. Biz zaten bunu biliyoruz. Bu standart bir bilgi. O zaman doğru. Çarpı işareti koydum. 1 saatte 2 yarım saat vardır. Şimdi şöyle yapalım. 1 saat çizelim. Şuraya bir tane saat çiziyorum hemen altına. Bu 1 saat olsun. 1 saati ortadan ikiye böldüğüm zaman ne oluyor? 1, burası yarım, burası da yarımdı. O zaman 1 ve 2. 2 yarım saat vardır. Bu da doğrudur. Gayet iyi. 1 saatte 3 çeyrek saat vardır. Hemen bir şekil daha çiziyorum. Çizdim. Ne yapıyorum? 1 saati 4 eş parçaya bölüyorum. Çünkü çeyrek yapmam gerekiyor. O zaman 1 saatte kaç tane çeyrek saat var? Bakalım. Çeyrekleri Ç ile gösterdim. 1, 2, 3, 4. 4 tane çeyrek saat var. O zaman bu bilgi yanlış. Hemen yanlışı işaretliyorum. 4 saatte 8 yarım saat vardır. 4 saat. Gayet basit. Hemen 4 tane saat çiziyorum altına. Ne yapıyorum? Yarım, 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 yarım şeklinde ayırıyorum ve yazıyorum. 1, 2. 2 yarım saat burada var. Ben ritmik sayma şeklinde yaparak gidiyorum. Zaten bunların yarım olduğunu biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. O zaman 1, 4 saatte 8 yarım saat vardır. Nedir? Doğrudur. Doğruyu işaretimi koyuyorum. 3 saatte 12 çeyrek saat vardır. Hemen 3 tane saat çiziyorum. 1, 2, 3. Çeyrek olması için ne olması gerekiyordu? Bölmem gerekiyordu. Böldüm. Bakıyorum. 3 saatte kaç çeyrek var? İçine yazarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tabii ki bu da doğru. Hep doğru çıkıyor ha. Akrep bir günde 12 kez, pardon, akrep bir günde 2 kez 12'yi gösterir. Şimdi şu bizim saatimizdi. 12 şurası.
Akrep yani saati gösteren kısa kolu söylüyor. Bir tur döndü. Öğlen 12 oldu. Ama bir gün 24 saat olduğu için ne olması gerekiyor? Bir tur dönmüştü, 12'ye gelmişti. 12 daha bundan sonra da var. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24'e kadar gelmesi gerekiyordu. O zaman ne yapacak? İkinci turunu da dönecek. Bu birinci turdu, bu da ikinci turdu. Yani iki kez 12'yi gösterir. Aynen doğrudur. Yelkovan bir günde 24 kez 12'yi gösterir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Yelkovan. Aynısını bunu yelkovan olarak düşünün. Kolu uzattım. Yelkovan olarak düşünüyorum. <clears throat> Yelkovan döndü. 1 saat geçti. Yelkovan döndü. Bir tur daha döndü. 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11 ve 12'ye geldi. Biz saatleri biliyoruz, bunu yapmıştık. O zaman yelkovan bir günde 24 kez 12'yi gösterir. Şimdi bulacağım. Yelkovan öğlen 12'ye kadar ve öğleden sonra olarak düşünelim, tamam mı? Öğlen 12'ye kadar kaç kez dönmüş oluyor? Saat 1'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12'ye kadar 12 kez dönüyor. O öğlen 12'den sonra 24'e kadar da 12 kez dönüyor. Doğrudur. O zaman 12 öğlene kadar, 12 de öğleden sonra toplam 24 kez gösterir. Doğru işaretliyorum. Tamam mı? Bir gün 12 saattir. Kesinlikle yanlış. Siz bir günün 24 saat olduğunu biliyorsunuz. Bunu yaptım. Devam ediyorum. <clears throat> Öğleden sonra 2'yi 14 olarak okuruz. Çocuklar, saatimi çizdim. Şurası 12, şurası 3, şurası 6, şurası 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 şeklinde, 12 şeklinde yaptığım. Ama öğleden sonra 2'yi gösterecek ya, zaten gece sıfırdan başlamıştı. Daha önceki şeyde yapmıştık sizinle beraber. Sıfırdan başlamıştı. Bir tur döndü, öğlene kadar gelmişti. Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey yapmıştık. Şurayı çizeyim.
Şöyle yapayım hatta ya, şuraları kapatalım. Şurası öğlen 12, şurası gece 24 olsun. Sıfırdan başlamıştı. Öğlene kadar 12, öğleden sonra 10, 24 de bitiyor. Şimdi öğleden sonra olduğunda bizim burada yapmamız gereken neydi? Şuradan 12, 13, 14, 15 dışta kalmıştı. Daha önceki dersimizde bunu yapmıştık. Öğleden sonra 2, yani şurası 14 de karşılık gelir. Bunu şöyle de yapabiliriz. 12 öğlene kadar, öğleden sonra da 2 saat geçtiğine göre 2, 2 daha 4, bir aşağıya 14. Bu doğrudur. Öğleden sonra 5, öğleden sonra 5, 05 olarak okuruz. Kesinlikle hayır. Bakın aynı şeyi bir daha yapıyorum. Şuraya öğlen 12, 0, 24. Öğleden sonra 5 burada ileridedir. Çünkü bu buradadır. Burada ne var? 13 var, 14 var, 15 var, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 şeklinde gidiyor. Öğleden sonra 5'te bize şu şekilde, öğleden sonra 5'i biz şöyle yazarız. 12 öğlene kadar geçen bir zaman dilimi artı 5 saatte üstüne öğleden sonra olduğu için ekleyeceğim. Burası ne oldu? 17. 17 olması gerekir. Bu öğleden önceyi gösterir. Bu yanlıştır. Bu şekilde yapıyoruz ve devam edelim. Devam edelim. Bir günün yarısı 24 saattir. Bir günün yarısı, bakın burada da var, görüyorsunuz. Bir günün yarısı kaç saattir? 12 saattir. 12 saattir. Bir günün yarısı 12 saattir. Bu yanlıştır. 2 yılda 24 ay vardır. Bakalım bir yıl 12 aysa 2 yıl ne olacak? Bir yıl daha ilave etmem gerekir. 1 yıl, 1 yıl, 2 yıl. O zaman 12 artı 12 şeklinde yapmam gerekiyor. 4, 2. Doğru. Bunu da yaptım. 2 yılda 4 mevsim vardır. 1 yıl 4 mevsimdir. 1 yıl 4 mevsimse 2 yıl kaç mevsimdir? 4 artı 4.
8 mevsimdir. Bakın biz 2 yıl bulacağız. Tamam mı? O zaman bu yanlıştır. Bir haftada 7 gün vardır. Aynen doğru. Haftanın günlerini siz biliyorsunuz. Bakın yazıyorum. Pazartesi. Şurada pardon. Oo, biz yanlış yazıyoruz ha. Yaşlılık zor ha çocuklar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. O zaman kaç gün? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve en son pazarımızı da ilave edelim. 7. 7 günümüz var. Doğrudur. Bir hafta 7 gündür. Bir haftada 7 gün vardır. Doğru. 3 haftada 2 pazar günü olur. Bir haftada bir pazar var. 2 haftada 2 pazar var. 3 haftada kaç pazar olur? 3 pazar olur. O zaman bu doğru olur mu? Olması gereken 3. Bu yanlıştır. Anlaştık mı? 4 haftada 4 salı günü olur. Yine aynı sistemde yapabilirsiniz buradan. Yani ne yapabilirim? Birinci haftada 1 salı, ikinci haftada 2 salı, üçüncü haftada 3 salı, dördüncü haftada 4 salı günü olur. O zaman doğrudur. Ne yapıyorum? Hemen şıkkımı, ya pardon, doğruyu işaretliyorum. Bunu böylece çalışmayı tamamlıyorum. Teşekkürler, iyi günler.